Allah. Herkese tekrardan merhabalar, kanala hoş geldiniz. Ben Yargı, umarım herkes iyidir. Tam anlamıyla bu videonun içeriği tam bir prodüksiyona gittiğim zaman, yani kendi işlerimden bahsediyorum. Bu bir klip çekimi de olabilir, bir reklam çekimi de olabilir, bir kısa film veya belgesel çekimi de olabilir. Yanıma almış olduğum bütün ekipmanlardan bahsetmek istiyorum size. Daha doğrusu güncel ekipman bilgisini paylaşacağım kendimle alakalı. Temelde benim yaptığım iş aslında globalde solo filmmaker deniyor. Yani çok büyük bir proje değilse tabii, yani bir sinema filmi veya atıyorum yani bir Tarkan'ın klip çekimi vesaire değilse, yani çok büyük bir proje değilse tek başına sese, görüntüye, ışığa, montaja, proje öncesi yani preprodüksiyon sürecine, yani tüm bu detaylara hakim olabilen, tek başına yapabilen kişi anlamına geliyor. Ben bugüne kadar yaptığım işlerde hiç asistan kullanmadım, hiç yardımcı kullanmadım. Tüm yaratım sürecini tek başıma üstlendim, tek başıma yürüttüm. Genel anlamda butik çalışıyorum. Çok fazla yoğun bir iş temposuna girmek istemiyorum zaten geçmişteki yoğun iş deneyimleri nedeniyle. Çok da fazla böyle ajans tarzı bir seri üretime girmiyorum aslında. Kendi mantığıma göre yaptığım işin biraz kalitesini yüksek tutmaya çalışıyorum. Bir de aldığım projeye daha fazla zaman ayırmaya çalışıyorum. Çok da fazla lafı uzatmadan hemen ekipmanlara geçeyim. Şimdi sesle alakalı hangi cihazları kullanıyorum biraz onlardan bahsedeyim. Zoom H altı benim kullandığım profesyonel ses kayıt cihazı. Bununla ilgili tüm özelliklerini anlattığım, incelediğim bir video var kanalda. Merak ettiğiniz bir şey varsa o videoya bakabilirsiniz. Sizin için faydası olur. Bu cihazın sadece elimde X Y kapsülü var. Yani şöyle göstereyim. Genel anlamda herhangi bir ortam sesi veya bir insan sesi alacağım zaman bu kapsülü kullanıyorum ses kayıt cihazında. Yaka mikrofonu olarak da şu an yakamda takılı olan Rode Wireless Go'yu kullanıyorum. Bu birinci versiyonu. Yani bu mikrofondan çok memnunum. Bunu birkaç defa düşürdüm. Çok sağlam bir aslında cihaz. Bunun ucuna Boya'nın bu lav mikrofonları var. Bunlardan kullanıyorum. Rode gerçekten mikrofon anlamında çok kaliteli bir marka. Birçok marka var tabii ki de. Rode da bunlardan biri aslında. Rode demişken Rode'un bir mikrofonu daha var. Yaka mikrofonu kullanmadığım zaman şöyle bir shotgun mikrofonu var. Tam hatırlamıyorum tam ismini. Bunu yazarım yine. Shotgun mikrofonun içerisinden de şöyle bir dead cat çıkıyor. Bu gerçekten iyi bir aparat. Rüzgarı bayağı engelliyor. Ses demişken devam edelim. Şimdi bu mikrofonları elbette kullanırken aynı anda da sesi dinlememiz gerekiyor. Genel anlamda bir kulaküstü kulaklık kullanmamızda fayda var. Benim hem kurguda, montajda kullandığım hem de dışarıda ses kaydı alırken aynı zamanda dinlediğim Sennheiser'ın, herhalde doğru söylüyorum, H D dört nokta kırk kulaklığı var. Bu kulaklık kaliteli bir kulaklık. Genelde bunu kullanıyorum.
Ekstra kullanmış olduğum bazı filtreler var. Hem N D filtre, belki U V filtre. Ha, bu arada kanalda N D filtrelerle alakalı iki tane videom var. Bir tanesi biraz daha önceden çekmiş olduğum bir video. Genel anlamda N D filtrelerden bahsettiğim bir video. Yani şu an farklı bir N D filtre kullanıyorum. Tüm N D filtreleri bir kenara bırakmış durumdayım. Bunları belki bir problem olursa yedek olarak alıyorum yanıma çekimde. İlk aldığım değişken N D filtre Hoya'nın yetmiş iki milimetrelik bir N D filtresi. Bu iki ile dokuz stop arası bir N D filtre. Asıl kullanmış olduğum, tabii kanalda videosunu ayrı yaptım, Polar Pro'nun değişken N D filtresi. Bu Peter McKinnon serisi Signature Edition, yani Edition iki ikinci versiyon olarak geçiyor. iki ile beş stop arası N D filtre gerçekten çok kaliteli. Yani bundan sonra başka filtre kullanamıyorum. Yedek anlamında diğer N D filtreleri yanıma alıyorum. Çok fazla batarya değiştirmiyorum. Neden? Çünkü iki tane power bank kullanıyorum. Bunlar çekim esnasında makinalara, iki makine kayıt yapıyorsam bile makinalara bağlı bir şekilde kalıyor. Hiçbir şekilde çıkartmıyorum. Batarya ile alakalı herhangi bir endişe duymuyorum. Powerbank mutlaka kullanın çekimlere başladığınız zaman. Çok kaliteli bir monitör kullanmıyorum. Yani bu işte işin zirvesi Atomos'tur. Tabii herkes bilir. Ya da Small H D'dir. Ben Feelworld'ün bir monitörünü kullanıyorum. Bunun yanılmıyorsam modeli F beşti. Bu çok uygun bir monitör. Eğer başlangıç için almak isterseniz zaten ya Feelworld ya da Lilliput gibi fiyat performans ürünleri almanız sizin için daha iyi olur. Şimdi yanıma böyle beyaz ayarı kartları alıyorum. Şunun gibi ya da direkt objektife takılan şöyle bir kart alıyorum. Ya bunları çok kullanıyor muyum? Aslında başlangıçta çok kullanıyordum. Yapay ışık olan bir yerde çekim yapıyorsam, kapalı bir mekanda, bazen sarı ışık, beyaz ışık falan çok karışıyor. Yani renkler değişebiliyor aslında odadan odaya geçtiğim zaman ya da ışıklar birbirine karışabiliyor. Bazen bunları deniyorum ama çok da fazla güvenmiyorum. Yine de yanıma alıyorum ne olur ne olmaz diye. Bir tane Sony'nin N P F dokuz yüz yetmiş serisi iyi bir bataryasını taşıyorum yanımda. Small Rig'in birçok aparatını kullanıyorum aslında. Şu an X T dört beni çekiyor. Onun üzerinde birçok aparatı var, kafesi var, işte üstten tutma kolu var, monitör mount'u var vesaire. Bu da bir yandan tutma aparatı. Bunlar benim için hayat kurtarabiliyor. Kamerayı kendi istediğim gibi farklı bir şekilde kostümize edebiliyorum. Tabii olmazsa olmaz S D kartlarım. Yani bu S D kartlar genelde Extreme Pro, yani SanDisk'in Extreme Pro'larını kullanıyorum. Bunlardan iki tane yüz yirmi sekiz gigabayt alırsanız sizi birçok çekimde kurtarır aslında. Şimdi çok fazla kullanmadım ama genelde yanıma aldığım Godox'un altmış çarpı doksan reflektörü var. Tripod olarak bir tane makineye takılı tripodum var. Onu da kayıttan sonra gösteririm. Markası Manfrotto ama modelini tam hatırlamıyorum. Giriş seviyesi tripodlardan biri. Bu çok kullanışlı bir tripod aslında. Benim hayatımı kurtarıyor. Yani dokuz yüz gramlık bir ağırlığı var. Bu diğer tripodum da Baba bir tripod, yani sağlam bir tripod. Bu iki buçuk kiloluk bir ağırlığı var sanırım bunun ya da iki kiloluk. Bu video tripodu olarak geçiyor ama bir sıvı kafası yok şu anda. Değişebiliyor mu tam emin değilim. Büyük bir ihtimal değişiyordur. Bir sıvı kafa takılabilir buna. Bunun modeli Manfrotto'nun yine iki yüz doksan Dual diye geçiyor. Yani rüzgarlı bir alanda herhangi bir ağırlık bağlamadan, herhangi bir titreşim, sallanma yapmadan çekim yapabildim çoğu zaman. Bir de tripod demişken Manfrotto'nun şöyle bir mini tripodunu kullanıyorum. Bunu neden kullanıyorum? Bazen backstage çekmek istersem ya da kamerayı elde tutmak istediğim zaman ya da koyacak bir yerim yoksa bunu altına bağlıyorum. Yere koyuyorum direkt bunun üzerine. Kamera olarak da şu an beni çeken Fujifilm X T dört ana kamera. Bu X T otuzu da zaten bir önceki videoda da bu ikisini karşılaştırmıştım. Bu da benim e, hem çift kamera çekim yapacağım zaman ikinci kameram ya da yedek kamera olarak yanımda götürüyorum her zaman. Yedek kamera mutlaka yanınızda olsun imkanınız varsa. Şimdi gimbal olarak daha önce videosunu da yaptığım, bir iki videomda da paylaştığım Zhiyun'un Weebill Lab marka gimbal'ını kullanıyorum. Gimbal'ı neredeyse birkaç aydır hiç kullanmıyorum. Elde çekim yapıyorum genelde ama yani güzel eski bir gimbal ama keyif verici. Ayda bir de mutlaka kullanmasanız bile bir gimbal'ı yapıp kurup denge ayarını yapmanız gerekir ki çok fazla kalibrasyonla uğraşmayın sonrasında. Bu çantam daha önce de paylaşmıştım. Manfrotto'nun Compact Advance miydi? Öyle bir şeydi. Çok yeni bir model değil ama yani çok sağlam. Hiçbir sıkıntı yaşamadım. Hala kullanıyorum. Çok memnunum bu çantadan. Şöyle ayrı bir fotoğraf makinesi için ve lensler için gözleri var. İçerisinde şöyle de bir bölümü var. Yani bu aşağıda bir tabanı var. Kamera bölümüne ağırlık yapmaması için. Ha, bir de son olarak babamızı getirelim. Bu bizim, ben bunu sökmedim <laughs> yani zor oluyor çok uğraşmayayım diye. Godox'un M L altmış video ışığı. Şöyle göstereyim, ben de karanlıkta kalmayayım. Şimdi bunun ucuna Godox'un A D S altmış S softbox'ını aldım. Bu direkt Bowens adaptör olmadan direkt buna bağlanıyor. Neden bunu aldım? Bu yedi yüz gramlık bir video ışığı. Çok güçlü. Bunun kumandası da var. Mobil olarak kullanabiliyorsunuz. Buraya iki tane batarya aldım. Hem taşıma anlamında daha hafif olduğu için size kolaylık sağlıyor. Hem YouTube videolarımdaki kullandığım ışık hem de prodüksiyon olarak kullandığım ışık. Çok memnunum. Herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Tam anlamıyla bir prodüksiyon yapılacaksa bunların hepsini yanıma alıyorum. Biraz teknik bilgi ve donanıma sahip olduktan sonra da böyle izlediğiniz filmlere de daha farklı bakıyorsunuz. Ben daha önce izlemiş olduğum filmleri tekrar baştan izliyorum. Hiç çalışmadan, bu işle alakalı hiçbir şey yapmadan bile televizyon izlerken veya sinema izlerken kendimi geliştirebiliyorum. Yeni bir şeyler öğrenebiliyorum. O yüzden çok keyifli. Herkese tavsiye ederim bu mesleği. Umarım herkes için de güzel sonuçları olur. Kanala abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin, altına yorumlar yapın. Kendinize de çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere.